Kadınlarımız, dev çınarda yaprak, ruh, cemre ve toprak. Denizin dibinde yosunları tararken, bazen ağlayarak ya da kara bulutları temizlerken gökyüzünden ve gülerek bazen bütün yaşamı doğurmanın keyfiyle, baştan başa kocaman, kocaman beyni, kocaman yüreği, kocaman rahmiyle kadınlarımız, dev çınarda yaprak, ruh, cemre ve toprak. Evrenin bütün köklerine can suyu olduğunda annelerin gözyaşları ve zarif bir kadının parmakları gezinirken dünya haritasında, okşarken yaralı coğrafyaları ve bütün kadınlar aldıklarında sevdikleri erkeklerden silahları, dünya başka bir yer olacak şüphesiz ve kocaman kadınlarımız, dev çınarda yaprak, ruh, cemre ve toprak.